SEDAT ÖZTOPRAK.
Hı hı.
Onun sahnede birlikte olduğu çok değerli sahne arkadaşları, yetiştirdiği öğrencilerle güzel bir konser izleyeceğiz bu akşam. Bundan 4 yıl önceydi, 17 Şubat 2019'du. Normalde 17 Şubat'ta biz bunu konseri yapacaktık.
Evet.
Fakat 6 Şubat deprem nedeniyle defalarca
Maalesef.
Ertelendi.
ertelendi. Bugüne kadar geldik ama o kadar güzel bir program var ki Sedat'cığım da bizi bir yerlerden mutlaka izleyecektir, izliyordur.
Kesinlikle.
Onun sahnede birlikte söylediği arkadaşlarıyla, evet, aynı repertuarlar.
Muhteşem solistler. Bir kısmı İstanbul Devlet Opera Balesi'nden, diğerleri Efsun Hanım'ın öğrencileri bir kısmı, değil mi Efsun Hanım?
Evet. Evet, evet, onlar da yakında sahnede izleyeceğiz bu genç yetenekleri.
Gurur duyuyoruz gençlerimizle. Oğlum. Oğlumuz, evet, Sedat Can
<laughs> Evet, evet,
Evet, evet.
Öztoprak.
evet.
<laughs>
<laughs> O bol ödüllü bir sanatçı, bizim
<laughs> Öyle. Teşekkürler.
Evet.
gururumuz yurt dışında, yurt içinde, değil mi?
Evet.
Gururla
Öyle,
Teşekkürler, teşekkürler.
takip ediyoruz.
öyle, öyle, öyle.
Sağ olun.
Ve muhteşem arkadaşlar.
Hepsi harika, evet.
Evet. <laughs> Güzel bir ekip.
Şahane, müthiş bir repertuar, ağır, oturaklı, böyle doya doya opera
Evet.
Operaya doyacağız bu
zevkimizi
Anacağız bugün, anacağız.
akşam. Evet, evet, evet.
alacağız bu gece. Şahane.
Çok güzel olacak.
Sedat'cığım da hep böyle severdi.
Sedat Öztoprak'ı anacağız.
Opera deyince bir ağırlığı olsun isterdi.
Yakışır bir şekilde. Evet. Çok güzel olacak.
Sedat Öztoprak'ın ruhu şad olsun.
Ruhu şad olsun.
Evet.
Sevgili Sedat Can Öztoprak'la birlikteyim şu anda. Biz Avusturya Konsolosluğu'ndayız.
Evet. Aynen öyle.
Babasının harika bir anma konseri gerçekleşecek biraz sonra salonda çalışmalar devam ediyor.
Evet.
Ben duygularını almak istiyorum birazcık Sedat Can.
Hı hı, tabii ki. Bu sene dördüncüsünü yapıyoruz. Canım babam, dünya ünlü opera sanatçısı, bariton Sedat Öztoprak.
Hı hı. Evet.
Anma günü. Yani daha dün gibi.
Dün gibi değil mi?
Nedret Hanım, yani hakikaten 2019.
2019 dün gibi gerçekten de.
Aynen öyle.
2018'de de program yapmıştık birlikte.
Ha, evet, evet, doğru, hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Rahmet etsin. Evet.
Yani evde hep hatırlarım. Birlikte düetler yapardık, şarkılar söylerdik.
Hı hı. Değil mi?
Hep yani bütün sanat kariyerim boyunca hep ışık oldu bana. Yani hep onun önderliğinde bütün bu elde ettiklerimi yaptım.
Hı hı. Sen de çok başarılısın maşallah, gurur duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim. Yani bütün, evet, aynen, hem yurt dışında, aynen öyle.
Hem Türkiye'de hem yurt dışında ödüllerin var bir sürü.
Yani kesinlikle eminim o beni izliyor, görüyor yani.
Yaşasa gurur duyardı diye düşünüyorum. <laughs> Görüyor mutlaka.
Çünkü hep bütün elde ettiğim başarılar hep onun ışığı, bana kattığı, öğrettikleri sayesinde yani.
Evet. Değil mi?
Geçen sene ve bu sene tabii Türkiye'nin en önemli ve en prestijli ödül organizasyonları tarafından, birçok ödül organizasyonu tarafından sayısız defa yılın en iyi opera sanatçısı ödüllerine layık görüldüm.
Hı hı. Kesinlikle. Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii bu sene de
Hı hı.
yine Türkiye'nin en önemli ve en prestijli ödül organizasyonları tarafından 6 defa yılın en iyi opera sanatçısı ödülüne layık görüldüm. Oylama sonucu.
Maşallah. Genç yaşında bir sürü ödül sahibisin.
Evet, evet. Ve onlara ilave yine çok önemli bir ödül organizasyonu tarafından yılın uluslararası başarı gösteren en başarılı opera sanatçısı ödülüne layık görüldüm.
Hı hı.
Tabii bütün bunlar hep bunların temeli babamın bana hep öğrettikleri, kattıkları, bütün temelinde hep bu var yani.
Değil mi? Evet.
Ve dediğiniz gibi eminim o beni hep görüyor, izliyor.
Görüyor hep yanında, evet.
Evet, hep aynen.
Işık yanıp sönüyor bu arada.
<laughs> Evet, hep yanımda izliyor.
<laughs>
Yani hakikaten ve bu da beni çok motive ediyor açıkçası, yani onun beni izlediği düşüncesi. Ve çok teşekkür ederim.
Biz de gurur duyuyoruz.
Ve bundan sonra da elde edeceğim yeni başarılarımda hep temelini hep babamın bana bu aşıladığı bu değerler oluşturacak.
Biz de gurur duyuyoruz.
Bu şekilde tabii.
Işık sönüyor bu arada.
Işığımız <laughs> olsun olsun.
<laughs> Evet.
Sıkıntı değil.
Şöyle yapayım ben elimi.
Aynen. <laughs> Yani hep babam benimle, yani o beni hep görüyor. Geçen sene elde ettiğim uluslararası yarışma birinciliklerim olsun, uluslararası arenada layık görüldüğüm Türkiye'yi en iyi temsil eden sanatçı ödülü olsun.
Hı hı.
Dediğim gibi yılın en iyi opera sanatçı ödüllerim olsun. Geçen yıl ve bu yıl layık görüldüğüm sayısız defa. Hep babam bunu görüyor ve iftihar ettiğine ben inanıyorum benimle.
Tebrik ediyorum tekrar tekrar Sedatcan.
Evet, çok teşekkür ediyorum ve önümüzdeki aylarda da yine Almanya'da yeni çalışmalarım olacak.
Hı hı.
Onda da bir başka konserde yine bir arada olduğu havadisleri, evet yine aynen.
İnşallah ödülle gelirsin yine.
<laughs> Öyle vallahi yine bekleriz.
Mutlulukla biz de seyrederiz, haberlerini alırız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Canımsınız.
Hiç bizleri yalnız bırakmıyorsunuz.
Tabii ki her zaman yanınızdayım.
Bizler için değerlisiniz.
Rahmetle anıyoruz büyük üstadımızı.
Amin. Aynen, aynen. Siz de var olun.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sanatçısı ve yöneticisi Sedat Öztoprak'ı anmak üzere toplanmış bulunuyoruz.
O kadar çok şey var ki, ama bir şey vurgulamak istiyorum. Başarı şayet hizmete dönüşebilmişse gerçek başarıdır. İşte bariton Sedat Öztoprak, o muhteşem sesi, tekniği, sahne duruşu, kimliğiyle elde ettiği o üstün opera başarılarını hizmete dönüştürebilmiş nadir kişilerden. Konuklara öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Hoş geldiniz hepiniz. Yıl 1990 yılında ki o zaman dünyadaki en önemli opera şan yarışması idi. Avusturya, Viyana Belvedere, Hans Gabor Opera Şan Yarışması. Sonradan bir sürü dünyanın yerlerinde her yerde bir takım yarışmalar oldu ama o zaman en büyük, dünyanın her tarafından yüzlerce sanatçı katılıyordu. Ve o yarışmayı bir Türk, Sedat Öztoprak kazandı.
Bu Türkiye adına da bir ilkti ve büyük bir gururdu. Kariyerini 2001 yılında İstanbul Devlet Opera ve Balesi Müdür ve Genel Sanat Yönetmeni olarak Türkiye'ye döndüğünde hizmete dönüştürebildi ve ne yaptı? O yarışmayının ön elemelerini İstanbul'a getirdi ve böylece pek çok Türk yetenekli opera sanatçısı dünya sahnelerinde yer bulma imkanını özlemle anıyoruz. Ruhun şad olsun, varlığın hep bizlerle, hep sanatlı olacak.
E lucevan le stelle, e olezzava la terra, stridea l'uscio dell'orto. Addio fiorito asile, ti letizia ed amor, sempre il mio suo sembiante con strazio atroce.
Sospir luce alai. Parigi cara, noi lasceremo, sì, noi la.
Qui t'aspettavo.
E Pasqua in chiesa non vai,
Non vo, devo parlarti,
mamma cercavo,
devo parlarti.
qui no.
Ritorna vincitor, e dal mio namo uscì l'empia parola. Vincitor del padre mio, di lui che poi armi per me, per ridonarmi una patria, una reggia e nome lustre che qui celarmi forza.
Ogni sera di sotto il mio balcone sento cantar una canzon d'amor. Più volte la ripete un bel garzone e battere mi sento forte il core, e battere mi sento forte il core. Oh, quanto è dolce quella melodia, oh, com'è bella, quanto a me gradita.